Söyleşir hatıralar, nerede eski sen diye. Söyleşir hatıralar, ah, nerede eski sen diye. Kaybettim mi seni ben? Ayıramam kendimden. Bir ses var ki ta içimde, haykırır sen, sen diye. Kaybettim mi seni ben? Ayıramam kendimden. Bir ses var ki ta içimde, haykırır sen, sen diye.
Anlatamam hayranlığımı.
Hakikaten tebrik ederim. Böyle bir ses, böyle bir ustalık inanılır gibi değil.
İltifat ediyorsunuz. Teşekkür ederim efendim.
Davetli değilim ama gelmeye mecbur hissettim kendimi.
Ne demekmiş o? Burası da senin bir evin sayılır.
Senin çağrılmamış olman mümkün mü?
Seçtiğin adam için kutlarım seni. Nikah düğün ne zaman?
Ne nikahı, ne düğünü? Neler diyorsun sen?
Kızınıza sorun anlatsın. Kendine iyi bir kapı buldun. Karnın doyar, sırtın ısınır artık. Müzik öğretmeniyim diye geçinen bu herif aslında kızınızın sevgilisi. Çiğdem'i ayarttı, sevişiyorlar.
Olamaz. Çirkin bir iftira bu. Sana hiç yakışmıyor.
Sorun bakalım, 40 paralık yürekleri varsa söylesinler.
Evet. Seviyoruz birbirimizi.
Sizlere söylemekte geç bile kaldık. Evleneceğiz.
Evleneceksiniz ha? Sersem herif, budala! Senin gibi çulsuza kız mı veririm ben?
Niçin? Ne var bunda?
Sakin ol.
Baba, kendine gel lütfen.
Kimin kendine geleceğini göstereceğim sana. Haddini bilmez serseri, defol evimden!
Sakin ol, çok ayıp, yakışmıyor sana.
Rica ederim Semra, müdahale etme. Senin gibi bir ahlaksızı nasıl hoca yaparlar anlayamıyorum. Utanmaz herif! Defol buradan! Defol evimden!
Baba!
Defol diyorum sana!
Bülent!
Gel buraya!
Ne oldu oğlum? Nasıl geçti doğum günü? Bir şeye mi üzüldün?
Evet anne. Yetim Bülent'i hakir gördüler. Kovdular. Musiki öğretmeni 2300 lira maaşlı Bülent Efendi'ye kim olduğunu öğrettiler.
Nereye yavrum?
Kaderimi yenmeye anne. İkimiz de aynı acıyı çekmeye mahkum olarak doğmuşuz. Sen boyun eğmişsin, razı olmuşsun, bütün ömrünce mutsuz yaşamışsın. Ben savaşacağım, yeneceğim kaderimi. Sevdiğim adamla evleneceğim, kendimi de onu da mutlu edeceğim.
Bekle biraz. Biraz daha düşün. Doğru bir karar vermen için zamana ihtiyacın var.
Engel olmaya kalkışma anne, kaçarım. Bir daha da dönmem, ona göre.
Günaydın.
Ne kadar zavallı, ne kadar perişan olduğumu görmeye mi geldin?
Anlamadım.
Zaferinin tadını çıkartmadın mı? Yetmedi mi o zulüm?
Seni sevdiğim için, ileride pişman olacağını bildiğim için yanlış bir adım atmanı önledim.
Yapabileceğim başka şeyler de varsa hiç durma. Gammazla beni, Bülent'e gidiyorum.
<laughs> Bir dakika.
Çek pis elini üstümden!